Merhabalar, ben Sezgin. Bugün sizlere anlatacağım konu 2023 yılında marka tescili nasıl yapılır konusu. Bu video içeriğinde ilk kez marka tescilini yapılışını anlatacağım size. Markamız Ete Commerce, yani Ete Commerce. Birazdan yazdığım zaman da göreceksiniz. İki sınıfta tescil ettireceğim. 38 ve 41. Aşamalarda tekrar daha detaylı anlatmış olurum. EPATS Türk Patent Gov.tr adres burası, görüyorsunuz. Şu ortadaki giriş butonuna tıklıyorum. E-Devlet erişim bilgilerimizle oturum açacağız. Tıklıyorum. Burası E-Devlet'in giriş sayfası. Kimlik numaramı ve şifremi yazıyorum. Bilgilerimi yazdım. Giriş yap butonuna basıyorum. Böyle bir sayfaya geldik. Alt tarafta daha önce başvuru yaptığım markalar bulunuyor. Ben burada başvuru türünden marka başvurusunu seçiyorum. Git butonuna basıyorum. Burada benim bilgilerim yer alıyor. Devam et butonuna basıyorum. Marka tipi şekil artı kelimeyi seçiyorum. Buraya marka görselimi eklemek zorundayım. Görselin özellikleri 591'e 591 kare şeklinde, RGB formatında 300 dpi çözünürlükte, JPEG uzantılı ve en fazla 1 MB boyutunda olmalıdır diyor. Bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Bu yapıyı otomatik hazırlayan bir sayfa var. Hemen onu göstereyim. Şurada gördüğünüz link bu yapıyı otomatik hazırlıyor. Yani bu görseli otomatik hazırlıyor. Şuraya markamızı yazalım. Markamız bu olacak. Yazdım. Şimdi görselimizi hazırlayalım. Bakın buraya markanın ismini yazınız diyor. Yazalım. Oluştur butonuna basıyorum. Bakın bir tane görsel oluşturdu. Şimdi bu görseli alacağım. Buraya sürükle bırak yapacağım. Bu şekilde alıyorum. Buraya bırakıyorum. Yükle butonuna basıyorum. Bakın yüklendi. Bu alt kısımlarda bir değişiklik yapmıyorum. Devam et butonuna basıyorum. Burada sınıflar var. Markanıza en uygun sınıfları seçmeniz lazım. Ben 38'i ve 41'i seçiyorum. Tabi buna göre ücret çıkacak. Birazdan göstereceğim. Devam et butonuna basıyorum. Burada bir işlem yapmıyorum. Tekrar devam et butonuna basıyorum. Burada muhtemelen tek bir satır çıkacaktır. Sizin bilgilerinizin yazdığı bir satır çıkacaktır. Ben de iki satır çıkmasının sebebi iki tane buraya kayıt ekledim. Bir tanesi benim adım soyadım. Bir tanesi de şirketimin bilgileri yazıyor burada. Alt tarafta marka sahibi bilgilerinde de sadece adım yazıyor. Ben faturanın şirkete kesilmesi için şunu yapıyorum. Siz tabii yapabilirsiniz, yapmayabilirsiniz. Yokmuş gibi devam edebilirsiniz. Dediğim gibi ben normalde burada benim ismim var. Burada hem benim ismim hem şirketimin ismi var. Fatura şirketime kesilsin diye sadece şuradan seçili kaydı marka sahibi olarak ekle şeklinde şirketimi seçiyorum. Şurayı da seçiyorum. Alt tarafa şirketimin bilgilerini de ekledim ki biraz sonra ödeyeceğim ücret şirketime fatura olarak kesilsin diye. Devam et butonuna basıyorum. Tek sınıflı marka başvuru ücreti ve marka başvurusu ek sınıf ücreti 760 760 1520 TL. Normalde bir tane sınıf seçmeniz yeterlidir. Eğer yeterli olduğunu düşünüyorsanız daha doğrusu. Şimdi benim markam, şu anda seçtiğim marka Ete Commerce, e-ticaret ürünü, e-ticaret paketi, e-ticaret altyapısı ürünü olduğu için 38 ve 41'in uygun olduğunu düşünerek ben bu iki Markayı, sınıfı seçtim. Eğer siz seçeceğiniz markada yapacağınız işle ilgili tek bir sınıf olduğunu düşünüyorsanız tek bir sınıf seçersiniz. 760 lira ödersiniz. Belki de 3 tane sınıfta ya da 5 tane sınıfta seçmeniz gerekiyordur. 5 sınıf ücreti ödersiniz. Burada fatura düzenlenecek başvuru sahibi, hani az önce ne demiştim? Şirketime fatura kesilsin diye şirketi seçmiştim. Burada haliyle iki tane isim var. Birisi benim ismim, soy ismim, bir de şirketimin ismi var. Şirketimi seçiyorum. 760 760 1520 TL. Bu tutarlar KDV dahil tutarlardır. Devam et butonuna basıyorum. En son olarak benden bu bilgilerle bir onay sayfası getirdi. Bilgileri kontrol ediyorum. İşlemi tamamla ve ödeme adımına geç butonuna tıklıyorum. En son burada bir tahakkuk numarası oluştu. Şimdi öde butonuna tıklıyorum. Tabi bu aşamada mail ve SMS gelecektir sizlere. 1520 TL ödemeniz için kredi kartı bilgilerinizi giriniz. Artık burada kart bilgilerimi girip şimdi öde butonuna basacağım. Kart bilgilerimi girdim. Ödeme yap butonuna basıyorum. Ama basmazdan önce şunu göstermek istiyorum size, bir dakika. Bakınız bu link Türk Patent Enstitüsü'nün marka sorgulama linki. Şurada markamızı yazalım. Şuraya eşit diyelim. Sorgula diyelim. Bakın sonuç bulunamadı. Şimdi gelelim tekrar aynı sayfaya. Ödeme yap butonuna tıklıyorum. Şifre gelecek. Devam butonuna basıyorum. Ödeme tamamlandı ve tahakkuk oluştu. Ödememi yaptım. Mail kutuma iki tane mail geldi. Birisi ödeme tahakkuku ile ilgili, birisi de başvurunun işleme alındığı ile ilgili. Bu mailleri göreceksiniz büyük ihtimal. Artık bundan sonraki süreç markanın onay sürecini beklemek olacak. Dilerseniz nasıl bir süreç bizi bekliyor onu da ben size bir kısaca göstereyim. Hani kafanıza soru işareti kalmasın. Ama ondan önce şu sayfayı göstermek istiyorum. Bakınız az önce sonuç bulunamadı yazıyordu ya. Tekrar sorgula butonuna basıyorum. Sonuç bulunamadı dedi. Hemen olması, yani hemen görünmemesi normal. Yani bazen hemen görünüyor. Bazen bir 15 dakika sonra falan görünüyor. Ama ben yine de biraz bekleyeceğim. Gördüğünüz gibi bilgilerimiz bu şekilde. Şu an 6.03.2023 zaten tarihte bu. 3841 başvurduğumuz sınıflar. Markamızın adı, başvuru numarası. Detaya tıklıyorum. Gördüğünüz gibi bütün bilgiler burada yer alıyor. Fakat şurada sınıflar var. Herhangi bir işlem yok. Tek bir işlem var. O da başvuru işlemi. Şu anda durum bu şekilde. Gelin bir de size şeyi göstereyim. Yani süreçler her şey yolunda giderse ne oluyoru göstereyim size. Bunu gösterebilmek için daha önce başvuru yapıp onaylanan bir markamı göstereceğim. Şöyle anlatayım. Yeni bir sayfada başka bir markayı sorgulayarak daha net anlatabileceğim. Şimdi Tam Entegre markasını sorgulayayım. Bu marka da bizim markamız. Onaylanmış bir marka. Sorguluyorum. Bakınız burada yine bilgiler var. Detay butonuna tıklıyorum. Evet. Burada neydi? Sadece başvuru vardı. Niye? Çünkü az önce başvuru yaptık. Bakın burada başvuru, şekli inceleme tamamlandı. Uzman benzerlik araştırması, sonra yayın kararı, sonra tescil ücreti bildirim yazısı, sonra tescil ücretini ödüyoruz. Az önceki yaptığımız ödeme marka başvuru ödemesiydi. Bir de başvuru onaylanırsa eğer her şey yolundan giderse, yani bir itiraz durumu gelmezse marka tescil ücretini ödüyoruz. Ondan sonra markamız tescil ediliyor. Ödedik ve başvurunuz tescil edilmiştir bilgisini aldık. Bakın burada da evrak girişi olarak tescil ücretini ödemişiz. Yani bize 17.09.2021'de bilgi gelmiş. Aynı gün ödemişiz. Ortalama 2 ay, yani ortalama demeyeyim de maksimum 2 aylık bir süresi var. Yani siz yine çok geciktirmemeye çalışın. Olabilecek herhangi bir duruma karşı. Bu bildirim gelir gelmez ben bunun ücretini ödemişim.
Biraz hızlı davranmışım ama hızlı davranmakta fayda var. Yani buraya gelene kadar ya bundan sonra ne olacak, süreç nasıl ilerleyecek diye soracak olursanız ki çok normal, çok doğal olarak bu sorular kafanızda birikecektir. İşte o sorunuzun cevabı bu. Böyle bir süreç ilerleyecek. Olur da eğer markanıza bir itiraz gelirse, yani üçüncü kişi ya da üçüncü firmalar tarafından ya da direkt TPE tarafından ya Türk Patent Enstitüsü tarafından itiraz gelirse işte bundan sonra itiraz süreçleri devreye giriyor. O bambaşka bir konu. Ama şu anda anlattığım konu her şey yolunda giderse nasıl süreçler ilerliyor? Bu şekilde ilerliyor. Umarım açıklayıcı bir video olmuştur. Bir sonraki içeriklerde tekrar görüşmek üzere. Hepinize başarılar dilerim. Hoşçakalın.